Bafra Gençlik Merkezi'nin değerli takipçileri, hepinize hayırlı Ramazanlar dileriz. Bugün 18 Ramazan 1442, 30 Nisan 2020 Cuma. Rabbim hem Ramazan ayının hem Cuma gününün feyzinden, bereketinden hissedar eylesin bizleri inşallah. Günün dua ayet-i kerimesi Cuma suresi 9 ve 10. ayet-i kerimeler. Bismillah. Ey iman edenler! Cuma günü namaz için çağrılı yapıldığında hemen Allah'ı anmaya koşun ve alışverişi bırakın. Bilirseniz bu sizin için çok daha hayırlıdır. Namaz kılındı mı artık yeryüzüne dağılın ve Allah'ın lütfundan nasibinizi arayın. Allah'ı daima çok anın ki kurtuluşa eresiniz. Azim olan Allah doğru söyledi. Günün hadisi şerifi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim bir oruçluyu iftar ettirirse oruçlu kadar sevap kazanır. Oruçlunun sevabından da hiçbir şey eksiltilmez. Ve günün duası. Hz. Nuh'un Hud suresi 47. ayet-i kerimede geçen duasıyla bugün huzurlarınızdan ayrılalım inşallah. Ey Rabbim! Ben senden hakkında bilgi sahibi olmadığım bir şeyi istemekten yine sana sığınırım. Eğer beni bağışlamaz ve esirgemezsen kaybedenlerden olurum. Amin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.